Sebebi Kemalizmdir, çözümü de İslam'dadır. Siz bize çözümün zehri olan Kemalizmi öneriyorsunuz. Bize bu zehri yutturmaya çalışıyorsunuz. Kemalizm zehirdir. Biz bu zehri yutmayacağız.
Düşünebiliyor musunuz? <clears throat> Önce Kemalizm nedir? Kemalizm nedir? Atatürk bir ideoloji mi bıraktı bize? Yoksa bir yol mu bıraktı? Yani o kadar karıştı ki ben inanamıyorum. İnsanlar e, yani ne, sizler ne okuyorsunuz? Yıllarca bu ülkede o kadar yanlış bir Atatürk adına yanlışlıklar yapıldı ki. Ordu yaptı, eğitim yaptı. Atatürk öldükten sonra zaten bin dokuz yüz otuz sekizden itibaren Atatürk düşüncesi dejenere edilmeye başlandı. Peki Atatürk kimdi? Nasıl örneğin Cumhuriyeti kurmuştu? Ama bunları biz öğrenmedik. Yıllarca bize Tanzimat-ı Hayriye diye gösterilen emperyalizmin bir oyuydu, oyunuydu. Balta Limanı Anlaşması Osmanlı'nın idam fermanıydı. Ama bunları hiç konuşmadık. Bir düşünün. Bilim insanları yazdı, okumadık. Bilim insanları ikiye ayrıldı, dikkat etmedik. Ders kitaplarında masallar vardı, görmedik. yirmi üç Nisan'ı Ulusal Egemenlik Bayramı'nı bugün yirmi üç Nisan neşe doluyor, insan sululuğuna ve şımarıklığına terk etti. on dokuz Mayıs'ta gençleri statlarda üst üste çıkarak, çıkararak, kuleler kondurarak, kuleler yaparak anlamaya çalıştı. otuz Ağustos'ta askerlerin rap rap yürümeleri, gerçi o günleri de arıyoruz artık da, askerlerin rap rap yürümelerini sadece gördük ve alkışladık ve gurur duyduk. on Kasım'da ağladık, yirmi dokuz Ekim'de konser dinledik. dokuz Eylül'ü unuttuk. on beş Mayıs'ı neredeyse basının yas günü yaptık. Hasan Tahsin'i ön plana çıkardık. Süleyman Fethi Bey'i yok saydık. Atatürk bugün var mı gerçekten?
Yani Hüdaparlı o milletvekilinin söylediklerine güya tepki gösterenler acaba Atatürk adına hal-, e, halkının içinde halkına yönelik ne yaptılar? Ha, söyleyin, lütfen söyleyin. Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi yedide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okuduğu Kurtuluş Savaşı destanını yani gelişi güzel dikte ettiler ama Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduktan sonra Afet İnan'a yazdırdığı Medeni Bilgiler kitabını yıllarca arşivde çürüttüler. Oysa Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in bütün genetik özellikleri o, ya da genetik kodları Medeni Bilgiler kitabında vardı. Ama bunları yok saydılar. Bugün hatırlayın, emperyalizmin en büyük operasyonu olan on iki Eylül harekatından sonra her yere Atatürk büstü koyarak milleti Atatürk'ten soğuttular. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın insanları dinden soğutması gibi on iki Eylül'de de Atatürk'ten soğuttular. Atatürk dine karşı mıydı? Acaba bu kitabı biliyor mu? Biliyor mu bu kitabı? Değerli AK Partililer, M H P'liler bu kitabı unuttunuz değil mi? Bu kitap ne biliyor musunuz? Hani diyorlar ya Atatürk zehirdir, Atatürkçülük zehirdir. Cennet Mekan Hamdi Akseki'nin Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak Paşa tarafından istendiği için Atatürk'ün emriyle yazdırılan askere din kitabı. Ön söz. Bismillahirrahmanirrahim. bin üç yüz kırk bir yılında Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Riyaseti yani Genelkurmay Başkanlığı'ndan Diyanet İşleri Başkanlığı'na aşağıdaki sureti yazılı tezkere geldi. Diyanet İşleri Riyaseti Celilesine ordunun maneviyat dersleri içinde en mühim kısmı Diyanete müteallik tedrisattır. Atatürk mü di-, dini, dine zehir? Yoksa Amerikan paralarıyla kurulan güya İslami terör örgütleriyle komşuların enselerinden kesilmesi midir İslamiyet? Kadınların üç kuruşluk mal gibi satılması mıdır İslamiyet? Amerikan ajanlarına secde edip din kardeşini öldürmek midir İslamiyet?
Atatürk mü İslamiyet'i yok etti? Aha, kitap burada. Kitap burada. Yani bin dokuz yüz yirmi beş yılında, yani Cumhuriyet'ten iki yıl sonra Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak'ın, Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün onayıyla yazdırdığı ve orduya, silahlı kuvvetlerine dağıttığı kitaptır. Gazi Mustafa Kemal'i, düşüncelerini, devrimlerini eleştirebilirsiniz. Ama saygı, saygı artık kendini savunamayacak insanlara, insanlar hakkında konuşurken biraz dikkatli olmak lazım. Zehir ne demek? O Hüdapar milletvekilini sormak lazım. bin dokuz yüz on dokuzda Gazi Samsun'a çıkmasaydı ne olurdu? Suriye'den beter olurduk. Daha bin dokuz yüz on dokuzda Suriye'den beter olurduk. Çünkü yer yer direnişler başlamıştı, doğru. Ama o direnişleri birleştirerek milletin ordusunu kuran Mustafa Kemal Paşa'ydı. Sevr Anlaşması'nı mı unuttuk? İzmir'de kurulması planlanan İonya Cumhuriyeti'ni mi unuttuk? Kilikya'yı mı unuttuk? Pontus'u mu unuttuk? Ermenistan'ı mı unuttuk? Anadolu'da Kürdistan'ı mı unuttuk? Ay söyleyin, neyi unuttuk? Biz okumayı terk ettik. Bilgiyi terk ettik. Bilimi terk ettik. Öyle bir düşürüldük ki kendi dertlerimize, kimliklerimizi unutmaya başladık. C H P'li C H P'li gibi değil, Atatürkçü Atatürkçü gibi değil, gazeteci gazeteci gibi değil. Ve birbiriyle asla konuşmayan, birbirleriyle, birbiriyle asla iletişim kurmayan ama birbirini iki dakikada infaz eden insanlar topluluğu olduk. Biz böyle miydik?